Evet arkadaşlar, biri yedi, biri de bire düştü. bire düştü, bir de yediye çıktı. üç, altı, yedi. Şimdi ben e, tek sırayı yine ebruli ipten örmek istiyorum. Yani genel görünüm e, ebruli olsun istiyorum. O yüzden burada dönüyorum. Ebruli ipe geçiyorum. E, biraz ipini içinde yürüttükten sonra keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Burada dolgu olduğu için üstü kafes olacak, boş olacak. Dönüyorum, ipi içinden yürütüyorum. Yine üç dolgu, bir zincir devam ediyorum. Bu sırada hiçbir renk değişimi yok. Hangi renkle örüyorsak sonuna kadar kazak, hırka ne örüyorsak, battaniye, kilim, e, boyunu ne kadar boyu varsa eni boyu oraya kadar sonuna kadar tek renk örüyoruz. üç trabzan, bir zincir, iki, üç. Keselim. Evet. Sonuna kadar bunu örelim. Bir zincir, üç trabzan, bir zincir, üç trabzan bitiriyoruz sonuna kadar. Şimdi tek renk olan sırayı ördük, bitirdik. Şimdi bunun e, ebruli olanın üzerine yeşile başlayacağız. Yeşil üçgen olacak. Yani bunun üzeri yeşil, bunun üzeri e, ebruli olacak. Onu da nasıl başlayacağız onu da göstereyim. Ondan sonra zaten mantık hep aynı şekilde ilerliyor. Burada e, boşluğun üzeri yine e, kendi renginden trabzan olacak. Kenarı yine üç zincirle başlıyorum ben. Boşluğa üç tane trabzan örelim. Bir zincir, üç trabzan, bir, iki, bir zincir çektik. Üçüncüyü örüyoruz. bir, iki, üç trabzan. Üçüncü de renk değişimine gidiyoruz. Bir zincir çekiyorum. Şimdi yeşille yine aynı tepenin tam üstüne denk geliyor. Buraya bir tane trabzan örüyorum. İpleri hafif arkaya doğru itiyorum. Tersteyken böyle önüme doğru, arkada yani önüm düz e, olduğu zaman ipleri de bu sefer arkaya biraz aşağıya doğru. Böyle üstünde değil de hafif arkaya doğru. Bu şekilde üç trabzanımızı ördük. Kapatmadan yine pembeye geçiyorum. Yine bunları içinde yürüteceğim. Bir zincir. Bu sefer şimdi Ebru ile yedi tane e, dolgularımızı yapalım. Bu birincisi. Şu ipi keseyim. Evet. İkincisi. Bir zincir. Üçüncüsünü örüyorum. Bir zincir. Dördüncüyü örüyorum. Bir zincir. Beşinciyi örüyorum. Bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı örüyorum. Bir zincir, yedinciyi örüyorum.
Gördüğümüz gibi yani şu şekilde bir ile biten tepenin aynısı bir ile yediye doğru çıkacak. Bu da yedi ile olan yeşilin üstü yine yedi ile başlayıp bire doğru inecek. Aksi yani e, simetrisi gibi düşünün. bir ile başlayan tepesi bir ile başlıyor. yedi ile yedi başlıyor. E, hani mantığı bu şekilde, yani karışık değil, çok kolay. Yanda ne ile bitiyorsa mesela üç ile başladık. E, bunun yarısıyla başlamıştım. üç ile başladım. Yine üç ile başlıyor. Bitirdim pardon. üç ile bitirdim. üç ile başladım. E, bu da öyle. Yani e, ne yapıyorsanız tam te, tam tepesine tam simetrisi geçiyor. E, tek renk ve ipler ince, e, görünümü de bu şekilde oldu. Hatta e, ince ipte yürüttüğümüz bile belli olmadı açıkçası. Önden pek belli olmadı. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Beğendiyseniz e, like tuşuna basmayı unutmayın. E, bana abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı e, bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.